Al bunu al al al. Ne olur.
Kapa çeneni.
Bu kadar savaş yeter beyler.
Al lan bunu.
Üf, çok kötü koktu.
Nasıl açacağız şimdi biz?
Bu da ne böyle? G-Man logosu.
Parolayı bilemediniz.
Açıl lan.
Lütfen daha sonra tekrar Parola açıldı.
Dur bir saniye, ben hallederim. Hoppala. Bunu nasıl yapıyorsun, bana göster. Onu işimizi bitirince yapalım.
Artık içeri girebilirsiniz.
Neyse, çeneleri yarıştırmayın hadi.
Ha? Alarm alarm.
Kapa çeneni.
Hayır.
Hoppala.
Yürüyelim.
Vallahi ben bunu susturdum. Beyler asansör yapılıyor. Orada konuşacaksınız.
Bunu nasıl yaptın? Bilmiyorum da. Aa, orada bir şey taşıyorlar. O ne lan? Lan? Lan bu ne?
Hadi hemen gidip bakalım.
Allah, konteyner taşıyor lan bu. Ben bir bastım valla. Vay anasını satayım. Tuvaletler bizden daha fazla zekiymiş ya lan. Gri bile, gri renkteler ya. Neyse.
Aha, şuna takalım. İşimiz tamam. Diğerlerini getirin.
Hadi içeri git bakalım.
Hayır, ilk önce içeri alacağız. Niye algılamıyor? Niye?
Bu işin içinde bir iş var.
Beyler sakın girmeyin, virüs kaparız.
Lan ne oluyor?
Alarm. Gece var. Aydın
Durum, acil durum, içeri sızmışlar, onları öldürdüm.
Lan geliyor beni ana.
Acil durum, acil durum, içeri sızmışlar, onları durdum.
Gidelim çabuk çabuk. Lan koş koş koş.
Acil durum, acil durum, içeri
Lan.
Arkalan.
Hayır, iyi misin?
sızmışlar, onları.
Vereyim yürü.
Tamam tamam. Vallahi bastım. Lan bu ne? Allah. Vallahi bastım.
Allah.
Kapa çeneni.
Allah. Abo ne yaşadık lan?
Geleceğiz lan.
Allah beyler.
Dart kameraman iyi misin?
Ben iyiyim. Bunu al dostum.
Bu TV şeyi.
Ben iyiyim. Siz halledersiniz.
Hayır. Bunu bana yapma işte ya. Bunu bana yapma yapma. Hadi Plunger. Boş ver onu. Tamam tamam. Hazırız. Hepinizin işinizi bitireceğiz. Görürsünüz.
Burası çok pis kokuyor, evet.
Bence de ya.